Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün ev usulü kokoslar çikolatalar yapıyoruz. Ve harika bir lezzet, muhakkak sizler de denemelisiniz. Çayın kahvenin yanına muhteşem oluyor. Biz kahveyle birlikte tükettik. Gerçekten dışarıda hazır satılanların daha güzelini evde yaptım. Muhakkak sizler de deneyin derim. Öyleyse geçelim tarifimize. İlk önce pastacı kreması kullandım. Hazır. Dilerseniz krem şanti de kullanabilirsiniz. Bir paket pastacı kreması, bir çay bardağı kadar süt, bir yemek kaşığı kadar pudra şekerimi alıyorum. Ve 5 dakika olacak şekilde çırpıyorum. Normal krem şanti ya da pastacı kreması nasıl çırpıyorsak o tarz bir işlem yapacağız. Haberiniz olsun. Bu şekilde çırpma işlemi gerçekleştiriyoruz. Daha sonra Hindistan cevizimi ekleyerek ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur elde edeceğim. 3,5 su bardağı kadar Hindistan cevizi kullandım. Elimle bu şekilde yoğurma işlemi yapıyorum. Gördüğünüz gibi kıvam ve dokusu ele yapışmayan ama bir o kadar da yumuşak bir kıvam elde etmiş oluyoruz. Daha sonra ceviz büyüklüğünde ya da cevizden bir tık büyük parçalar alıp bu şekilde şekillendirme işlemi yapıyoruz. Yağlı kağıt serdiğim tepsime aralıklarla diziyorum. Yaklaşık derin dondurucumda 1 saat, 1,5 saat kadar donduracağım. Bunu yuvarlak da yapabilirsiniz ama orijinali gibi olsun istediğim için bu şekilde yaptım. 1 saat beklettikten sonra böyle tavama bir su koymuştum. Bitter çikolatamı koyarak yaklaşık 130-140 gram kadar bitter çikolatamı erittim. Daha sonra teker teker çok elimle değil de çatal yardımıyla direkt bulama işlemi yapıyorum. Her yerine gelecek şekilde bulayarak direkt fazla çikolatasını akıtarak hemen tepsime diziyorum tekrar. Daha sonra dilediğiniz gibi süsleyerek servis edebilirsiniz. Tepsime dizdiğim anda zaten Hindistan cevizli iç dolgum soğuk olduğu için çikolatalarım hemen donacaktır. Gördüğünüz gibi ilk koyduğum hemen dondu. Bunu dilerseniz buzluğunuza koyarak da ansızın gelen misafirlerinize kahve yanında da ikram edebilirsiniz. Oldukça basit ve pratikti. Videom bu şekilde. Ben bu şekilde bazılarını süsledim, bazılarını sade bıraktım. Videom bu şekildeydi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz.
Sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma da abone değilseniz abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.